Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 12. sınıflar için yazılı tekrar yapacağız. Logaritmadan yazılıda karşımıza çıkabilecek tüm soru tiplerini bugün göreceğiz. Sorularımızı arkadaşlar VIP yayınlarından seçtim. Gayet güzel sorular, yazılı çıkabilecek sorular, mutlaka öğrenilmesi gereken sorular. Kanalıma destekleriniz için, yazdığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Fazla vakit kaybetmeden hemen ilk sorumuzla başlıyorum. İlk sorularımız arkadaşlar fonksiyon tersini bulmayla ilgili. Fonksiyon tersini yapmamız gereken x'i yalnız bırakmak. Çünkü fonksiyon tersini bulmak demek aslında şuradaki x'i yalnız bırakmak demek. Bunu yalnız bırakabilmek için tabii ki şuradaki logaritmadan kurtulmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? 4 fx'i üstüne alacak. Yani 4 üzeri fx olacak. Bu durumda logaritma gitti ve neye eşit oldu? 2x artı 1'e eşit oldu. Evet, x'i yalnız bırakmak için ilk adımı attık. Şimdi x'i yalnız bırakmak için 1'i karşıya gönderiyorum eksi 1 olarak. 2x eşittir 4 üzeri fx eksi 1 oldu. Hala x yalnız bırakamadık. Yanındaki 2'den kurtulmak için de her iki tarafı 2'ye bölüyorum ve fonksiyonun tersi ortaya çıkmış oluyor. 4 üzeri fx eksi 1 bölü 2. Yapmamız gereken bundan sonra nedir peki? Buradaki fx yerine x yazmak. Yani fonksiyonumuzun tersi 4 üzeri x eksi 1 bölü 2 olmalı. Cevabımız işte bu şekilde gösterilecek. F üzeri eksi 1x eşittir 4 üzeri x eksi 1 bölü 2 olacak. Gelsin o zaman ikinci sorumuz. Yine arkadaşlar ikinci sorumuzda fonksiyon tersini bulmayla ilgili ama bu defa üstel bir fonksiyon verilmiş. Üstel fonksiyon tersini bulurken yine amacımız şuradaki x'i yalnız bırakmak. O yüzden ilk olarak ne yapabilirim diye düşünüyorum. İçler dışlar çarpımı yaparım. E üzeri 1 eksi x'i 1 ile çarptım ve eşittir dedim. 4 ile de fx'i çarptım. Evet, ilk adımımızı attık. X'i yalnız bırakmak için şimdi bu e'den kurtulmamız gerekiyor. Yani bu 1 eksi x üstte ya, onun yere inmesi gerekiyor. Bu yere inerse eğer logaritmanın tanımından veya üstel fonksiyon tanımından bu e karşıya logaritmanın tabanına geçiyordu. Öyleyse 1 eksi x yere indiği zaman e karşı tarafta logaritmanın tabanına geçti. Yani e tabanında logaritma fx oldu. Pardon, fx değil 4fx oldu değil mi? Onu unutmayalım, 4'ü. 4fx oldu. Şimdi bundan sonra arkadaşlar logaritma tabanının e olması ne anlama geliyordu? E tabanındaki logaritmaya ln deniyordu. O zaman buraya ln de yazabiliriz. 1 eksi x eşittir ln 4fx'i yazdık. Peki x'i yalnız bırakmak için şimdi ne yapmamız lazım? 1'i karşıya göndermemiz lazım. Bir de her iki tarafı eksiye bölmemiz lazım. Çünkü 1'i karşıya gönderdiğimizde eksi x oldu bakın. Burası ln 4fx, yanında da ne var? Eksi 1 karşıya geçti. Bir de her iki tarafı eksiye bölersek o zaman fonksiyonun tersi diyelim artık. Bir daha iki defa yazmayalım. Fonksiyon tersi bulduk ama eksiye böldüğümüz için burası eksi oldu. Ln fx yerine x yazıyorduk fonksiyon tersini bulurken burada artı 1 oldu. Evet, fonksiyon tersi bulunmuş oldu. Artık o zaman üçüncü sorumuza geçebiliriz.
Evet, üçüncü sorumuzda yine fonksiyon tersiyle ilgili fakat bu defa bir fark var. Diğerlerinde bizden f'in tersindeki x'i istiyordu. Yani fonksiyon tersini bulmamızı istiyordu. Burada ise fonksiyonun tersinde x yerine eksi 1 yazmamızı istiyor. Eğer böyle bir değer yazmamızı istiyorsa fonksiyonun tersinde tabii ki fonksiyonun tersini bulup yerine eksi 1 yazabilirsiniz ama bu biraz da uzun yöntem. Fonksiyon tersini nasıl bulacağınızı birinci ve ikinci sorularda göstermiştim. Burada ise arkadaşlar fonksiyon tersini bulmadan bu değeri bulmayı anlatalım. Mesela şunu demek istiyor bize. Bir değer varmış. Biz bu fonksiyonda bu değeri yerine yazınca görüntüsü eksi 1 çıkmış. Bununla bu yer değiştirdiğinde fonksiyonun tersinde eksi 1'i soruyorsa eğer şunu soruyor. Yani fonksiyonda x yerine ne yazmışız ki görüntü eksi 1 çıkmış? Bunu sormuş oluyor. İşte o zaman ne yapmamız gerekiyor? Fonksiyonu getirip eksi 1'e eşitlememiz gerekiyor. Yani 1 eksi logaritma 5 tabanında x eksi 7. Acaba x yerine ne yazılırsa sonuç eksi 1 çıkar? Kısa yöntemi bu. Ama dediğim gibi uzun yöntem fonksiyon tersini bulup x yerine eksi 1 de yazabilirsiniz. Şimdi burada x'i bulabilmem için ne yapmam lazım? Şu eksi logaritma 5 tabanında x eksi 7'yi karşıya artı olarak gönderdim. Eksi 1'i de bu tarafa gönderdim. Yani bir nevi bilinenleri bir tarafta, bilinmeyenleri diğer tarafta topladım. Daha sonra bu x'i yalnız bırakmak için burada ok yay yöntemini kullanıyorum. 5, 2'yi üstüne aldığında ne oluyordu? Buraya eşit oluyordu. X eksi 7'ye eşit oldu. Yani 25x eksi 7'ye eşit. Eksi 7 de karşı artı olarak geçirdim. 25 artı 7. Cevabımız 32 bulundu. Yani bu fonksiyonda x yerine 32 yazarsak 32'nin görüntüsü eksi 1'miş. Dolayısıyla bununla da bu yer değiştirirse eksi 1'in ters görüntüsü de eksi 1'in ters görüntüsü de 32'ymiş. Yani fonksiyon tersinde bir değeri soruyorsa bu değeri fonksiyonu eşitleyerek de sonucu bulabilirsiniz. Gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuz fonksiyonun, logaritmik fonksiyonun tanım aralığı ile ilgili. Burada bilmemiz gereken 3 şeyi hemen hatırlatalım. Logaritma a tabanındaki b ifadesinin tanımlı olabilmesi için bakmamız gereken birinci şey neydi? Tabanımız sıfırdan büyük olmalı. İkincisi b'nin de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Üçüncü bakmamız gereken tabanımız birden farklı olmalı. Bu üçüne bakarak fonksiyonun tanım aralığını bulabiliriz. O zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar tabanımız x eksi 1 büyüktür 0 olmalı. Bunu çözdüğümüzde x büyüktür 1 çıktı. İkinci olarak ne yapıyoruz? X artı 2 bölü x eksi 4'ün pozitif olması gerekiyor. Bunu isterseniz tabloyla yapalım. <clears throat> Paydanın kökünü bulduğumuzda artı 4, payın kökünü bulduğumuzda eksi 2. İşaret incelemesi yaptık. Artının artıya bölümü artı. Her kökten işaret değiştirdik. Tabi bulduğumuz işareti en sağda yazmıştık. Sıfırdan büyük olduğu bölge çözüm kümesi, yani x 4'ten büyük de olabilir. Eksi 2'den küçük de olabilir. Ama eksi 2'den küçük olsa yukarıdaki şartı sağlamaz. Yani biz burayı x'i 4'ten büyük bulduk. Yukarıda da 1'den büyük bulmuştuk. Dolayısıyla x 4'ten büyük olunca haliyle 1'den de büyük olmuş oldu. Gelelim 3. maddemize. 3. maddemizde ise tabanımız 1'den farklı olmalıydı. Bu da x 2'den farklı olduğu anlamına gelir. Öyleyse ne olur bunun tanım aralığı? 4 sonsuz aralığı olur. Şöyle yapalım. 4 ile sonsuz aralığı bizim tanım aralığımız olur. Çünkü 4'ten büyük olursa zaten ikisini de sağlıyor. Gelsin sıradaki sorumuz.
Sıradaki sorumuzda 3 üzeri a'nın 8 olduğunu vermiş ve logaritma 27 tabanında 32'nin değerini bizden a cinsinden istiyor. Yapmamız gereken arkadaşlar tabii ki burayı düzenlemek. Fakat burayı düzenlediğimizde yine logaritmik bir şey olacak. Peki biz bunu nasıl logaritmaya dönüştürebiliriz? İşte burası bizim için çok önemli. Ne biliyoruz logaritmanın tanımından veya üstel fonksiyon tanımından? Bu a yere indiği zaman 3 karşı taraftaki logaritmanın tabanına geçiyordu. Yani a eşittir logaritma 3 tabanında 8. Peki düzenlenebilir mi bu? Evet, düzenlenebilir. Çünkü 8 gördüğümüzde aklımıza 2 üzeri 3 geldi. Bu 3 de başa çarpan olarak geçerse a eşittir 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2 oldu. O zaman biz burada her iki tarafı da 3'e bölelim ve logaritma 3 tabanında 2'nin değerini bulmuş olalım. Logaritma 3 tabanında 2 a bölü 3 bir kenarda dursun. Gelelim bize sorulan ifadeye. Bize sorulan ifade logaritma 27 tabanında 32. Ne yapabiliriz? Hem 27'yi hem 32'yi üslü sayı olarak yazabiliriz. Çünkü 27 gördüğümüzde aklımıza hemen 3 üzeri 3 geliyor. 32 gördüğümüzde aklımıza 2 üzeri 5 geliyor. Buradaki üs başa çarpan olarak geçiyordu. Buradaki üs başa bölüm olarak geçiyor. Ve geriye ne kalıyor? Logaritma 3 tabanında 2 kalıyor. Logaritma 3 tabandaki 2'nin değerini zaten sorunun başında bulmuştuk. Getirip buraya monte edersek 5 bölü 3 çarpı a bölü 3 yazarsak paylar çarpılır, paya yazılır. Paydalar çarpılır, payda yazılır. Öyleyse cevabımız 5a bölü 9 olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzu arkadaşlar en pratik nasıl çözebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi buradaki paydalardan kurtulmak için şöyle bir kuralımız vardı. Kuralımızı hatırlayalım. Logaritma a tabanında b ile karşılaştığımızda biz bu b ile a'yı yer değiştirirsek ifade ters dönüyordu. Yani payda ise paydaya, paydada ise paya geçiyordu. Dolayısıyla biz buradaki a ile b'yi yer değiştirdiğimizde burası logaritma 1 bölü logaritma b tabanında a oluyordu. Ben şuradaki 2 ile 3'ü yer değiştirirsem bu paydada ya paya geçmiş olacak ve soru biraz daha sadeleşmiş olacak. Bakın 1 artı buraya ne diyorum? 1 bölü logaritma 3 tabanında 2 yerine logaritma 2 tabanında 3 yerine logaritma 3 tabanında 2 yazmış oluyorum. Aynı şeyi burada da yapalım. 1 artı 1 bölü logaritma 3 tabanında 2 yerine logaritma 2 tabanında 3 yaparsam paydadan paya geçmiş olur. Bu paydalarını da artık yazmamıza gerek yok 1 olduğu için. Şimdi gelelim paydadaki toplama işlemleri nasıl yapılabilir? Bunları toplayabilmemiz için bu 1 yerine bunu da logaritma 3 tabanında yapalım. Nasıl yapabilirsiniz 1 yerine? Tabii ki logaritma 3 tabanında 3 yazıldığını hepiniz biliyorsunuz. Logaritma 3 tabanında 2. Geçelim diğer tarafa. Burada da 1 yerine bunun tabanıyla aynı olması için logaritma 2 tabanında 2 yazıyorum. Artı logaritma 2 tabanında 3. Daha sonra ne yapıyorum bakın. Artık bunlar birleştirilebilir. Şöyle bir kuralımız vardı. Logaritma x tabanında a çarpı b ile karşılaşırsak biz bunu logaritma x tabanında a artı logaritma x tabanında b diye parçalayabiliyorduk. Öyleyse burası bakın parçalanmış hali, terse doğru geri çekim yaparsak yani bunu tekrar birleştirirsek 1 bölü logaritma 3 tabanında 3 çarpı 2 diye biz bunu eski haline dönüştürebiliriz. Aynı şekilde bakın burada da tabanlarımız aynı parçalanmış ya. Biz bunu eski haline dönüştürürsek 1 bölü logaritma 2 tabanında 2 çarpı 3 diye eski haline dönüştürmüş oluruz. Sorunun başında kullandığımız bu 3 ve 2'yi yer değiştirmiştik ya. Aynısını burada da kullanabilirsin. Burası 3, burası 6. Bu 6 ile 3'ü yer değiştirirsen bu paydadaydı ya, paya geçer. Logaritma 6 tabanında 3 olur ve paydasındaki 1'i yazmamıza yine gerek yok. Artı. Burada da aynı şekilde bununla bunu yer değiştirirsek logaritma 6 tabanında 2 olur. Şimdi biz bu ikisini birleştirirsek, çünkü yine tabanlarımız aynı. Yani şu özelliği kullanıyoruz. Logaritma 6 tabanında 3 çarpı 2 diye birleşir. Bu da logaritma 6 tabanında 6. Yani cevabımız 1 olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuzda ln 2'yi vermiş, ln 3'ü vermiş. Logaritma 12 tabanında 18 istiyor. Şimdi bu tür sorularda en güzel, en pratik yöntem bence tabanları aynı yapmak. Çünkü bunun tabanı gözükmüyor ya. Burası ln olduğuna göre demek ki e tabanlı bir logaritma. Burada e tabanında bir logaritma olmuş oldu. Ama bize verilen tabanı 12. Tabanımız e değil. Şimdi taban değiştirme kuralını bir hatırlayalım. Logaritma a tabanında b'nin sen tabanını c yapmak istiyorsan eğer ne yapıyorsun? Logaritma c tabanında b yapıyorsun üst tarafa. Alt tarafa da logaritma c tabanında a yapıyorsun. Taban değiştirme. Ben de bunun tabanını e yapmak istiyorum. Çünkü yukarıda verilenler hep e cinsinden. Logaritma 12 tabanında 18'in tabanını e yapmak için şuraya logaritma e tabanında 18 yazıyorum. Aşağıya da logaritma e tabanında 12 yazıyorum. Daha sonra e tabanındaki logaritma yerine silip ln de yazabilirsin. Ln 18 demek e tabanında logaritma demek. Yine buradaki e tabandaki logaritma yerine ln yazabilirsin. Ne oldu bakın sorumuz ln'e dönüştü. Peki şimdi 3 ve 2 elde etmek için 18'i asal çarpanlarına ayırıyorum. 3'ün karesi çarpı 2 diye ayrıldı. Aşağıdaki 12'yi de asal çarpanlarına ayırıyorum. Bu da 3 çarpı 2'nin karesi diye ayrıldı. Daha sonra buradaki çarpmaları parçalarsam toplamaya dönüşüyordu. Yani ln 3'ün karesi artı ln 2 diye dönüştü. Aşağısı yine çarpmayı parçalarsak toplamaya dönüşüyor. Ln 3 artı ln 2'nin karesi diye parçalandı. Şimdi ne yapabilirim? Bu 2'yi buradaki üssü başa çarpan olarak geçirebiliyordum. 2 çarpı ln 3 ama ln 3'ün de yukarıda n olduğunu biliyorum. O zaman 2n. Ln 2'nin de yukarıdan m olduğunu biliyorum. O zaman artı m. Aşağı geçiyorum. Ln 3 n idi. Tamam. Burada da aynı şekilde buradaki üst başa çarpan olarak geçerse 2 tane ln 2 olur. Ln 2'nin de yukarıdan m olduğunu biliyorum. Yani cevabım 2n artı m bölü n artı 2m olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuz logaritmanın hangi özelliği ile ilgili? Önce özelliğimizi hatırlayalım. Diyelim ki A'nın üzerinde logaritma B tabanında C ile karşılaştınız. Buradaki en alttaki sayı ile en üstteki sayı yer değiştirebiliyor. Yani C üstünde logaritma B tabanında A yazabiliyoruz. Bu özelliği kullanarak bu soruyu çözeceğiz. Ama bir de şöyle bir özelliğimiz vardı. Bu da kullanılabilir. Diyelim ki A üzerinde Logaritma a tabanında b var. Yani hem tabandaki a'mız hem de logaritma tabanı aynı sayıysa buna direkt b de diyebiliyoruz. Yani burası komple birbirini götürüyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Ben ne yapacağım? Şu 9'da 4'ü yer değiştireceğim. 4 tabana geçtiği zaman üstünde ne var? Logaritma 3 tabanında 9 var. Eksi. Burada da yine 2 ile şu 10'u yer değiştireceğim. 2 buraya geldi. Bu logaritma 10 oldu. Tabi burada taban yazılmadığı için tabanın 10 olduğunu biliyoruz. İsterseniz yazabilirsiniz. Daha sonra ben burada da yine e ile şu 5'i yer değiştirdiğimde 5 üzeri ln e olacak. Ln'in de tabanı yazılmadığı için burada biz gizli e olduğunu biliyoruz. Daha sonra bu 9'u ben 3 üzeri 2 diye yazarsam 2 başa çarpan olarak geçer ve logaritma 3 tabanında 3 olur. Logaritma 3 tabanında 3 zaten 1'di. O zaman onu da yazmıyorum. Sadece 4 üzeri 2 oldu burası. Geldik arkadaşlar. Logaritma 10 tabanında 11 olduğuna göre burada 2 oldu. Burada ln e 1 olduğuna göre burada sadece 5 oldu. Yani bunun üstlerinde de 1 var ama yazmasak da olur. Dolayısıyla 16 eksi 2 14, 14 artı 5 cevabımız 19 olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuzda 12 üzeri 11'in kaç basamaklı bir sayı olduğunu bize soruyor. Yine bu tür sorularda yapmamız gereken şey nedir? Kaç basamaklı sorulan sorunun logaritmasını almalısınız. 10 tabanında logaritmasını almalısınız. Alalım. 12 üzeri 11'in yanına 10 tabanında logaritmayı ekledik. Bunun değerini şimdi hesaplayalım. Bunu hesaplarken tabii ki 11 başa geçti. 11 çarpı logaritma 12 oldu. Daha sonra logaritma 12 asal çarpanlarına ayırırsınız. O da ne olur? Logaritma 2'nin karesi çarpı 3 diye asal çarpanlarına ayrılır. Sonra bu çarpma işleminde parçaladığımızda önceki sorularda anlattığımız özellik vardı. Nasıl parçalanırdı? Şöyle köşeli parantez yapalım. Logaritma 10 tabanında 4 veya 2'nin karesi diyelim. Artı logaritma 3 diye parçalanabilir. 10 tabanı olduğu için onu da yazmadık. Daha sonra yine 11'imizi yazdıktan sonra 2 başa geçti çarpan olarak. Şuradaki 2 başa çarpan olarak geçti. Logaritma 2 yerine burada yaklaşık değerini yazabilirsiniz. Yani 0,301 yazdık. Artı logaritma 3 yerine de 0,477'yi yazdık. Şimdi bunun değerini hesaplayacağız. 11 çarpı köşeli parantezimizi açtık. Bununla bunu çarptığımızda 0,602 yaptı. Bir de 0,477 var. Bunları alt alta topladığımızda ne olur? Şurası 9 olur, burası 7 olur, burası 10 olur. Elde var 1. Yani 1,079 oldu. Şimdi bunu 11 ile de çarpmamız gerekiyor mecburen. Bunu 11 ile çarparken virgül yokmuş gibi bir kenarda 1079 ile 11'i çarpabilirsiniz. Bir kere 1079, 1079, yine 1079 6'a yazdık. Topladık arkadaşlar 9, 16 elde var 1, 8, 1, 1. Yani ne çıktı? 11.869 çıktı. Ama sayılardan birinde virgülden sonra 3 basamak olduğu için sonuçta da virgülden sonra 3 basamak olmalı. Peki bundan sonra kaç basamaklı olduğunu söylemek için ne yapmamız gerekiyor? Bulduğumuz tam kısmının bir fazlasını almamız gerekiyor. 11 artı 1 cevabımız 12 basamaklı olmalı. Gelsin o zaman sıradaki sorumuz.
Sıradaki sorumuzda A, B, C'yi küçükten büyüğe sıralayabilmemiz için ok yay yöntemini kullanıyoruz. Yani tabandaki 3 A'yı üstüne aldığında ne oluyordu? Buradaki 13'e eşit oluyordu. 3 üzeri A 13. Diğerini aynı şekilde yaparsak 4 üzeri B eşittir 11. Diğerini de aynı şekilde yaparsak 5 üzeri C eşittir 3. Buradan nasıl A, B, C'yi sıralayacağız? Şöyle. Şimdi A 2 olsa arkadaşlar 3 üzeri 2 9 yapıyor. Yani az geliyor. A 3 olsa o zaman 3 üzeri 3 27 yapıyor, fazla geliyor. Demek ki bu A'nın 2'den fazla ama 3'ten de küçük olduğunu söyleyebiliriz. B'ye geçiyoruz. B'ye 1 versek arkadaşlar 4 yapıyor. 2 versek 16 yapıyor. Fazla geliyor. Yani B mutlaka 1'den büyük ama 2'den de küçük bir sayı. C'ye geldik arkadaşlar. 1 verirsek fazla geliyor bakın. 5 üzeri 1 5'e eşit. 0 verirsek 5 üzeri 0 1'e eşit. Az geliyor. Demek ki C 0'dan büyük ama 1'den küçük. İşte görüyorsunuz A bu aralıkta olduğu için en büyük. Sonra B en küçüğü de C. Hangi şıkta var cevabımız? D seçeneğinde bulunuyor. Gelsin o zaman sıradaki sorumuz. Sıradaki sorumuz logaritmik eşitsizliklerle ilgili. Bir defa burası logaritma 1 bölü 3 tabanında ya. Bu tarafı da logaritma 1 bölü 3 tabanında yapalım. Öyleyse burası şöyle bir yazılsın. Logaritma 1 bölü 3 tabanında x eksi 2'yi aynen yazdım. Peki buranın da logaritma 1 bölü 3 tabanında olması için acaba buraya ne yazmalıyım ki eksi 1'e eşit çıksın? Şimdi eksi 1'e eşit çıkması için arkadaşlar hani bu aşağıdaki şey zaten 1 bölü 3 zaten 3 üzeri eksi 1 ya. O zaman ben buraya 3 desem logaritma 1 bölü 3 tabanında 3. Bu 1 bölü 3 3 üzeri eksi 1 başa eksi 1 olarak geçer. Ve logaritma 3 tabanında 3 de zaten 1 olduğu için eksi 1'e eşit oluyor. Daha sonra her iki tarafın tabanlarını aynı yaptığım için bunları sadeleştirebilirim. Ama burada dikkat etmem gereken çok önemli bir husus var. Eğer tabanımız 0 ile 1 arasındaysa eşitsizliği yön değiştireceksiniz. Tabanımız 1'den büyük olsaydı eşitsizliği yön değiştirmeyecektik. Yani x eksi 2 kaldı bu tarafta. Bu tarafta da 3 kaldı. Tabanımız 0 ile 1 aralığında olduğu için eşitsizliği yön değiştirdik. Eksi 2 karşı artı olarak geçince de x büyüktür 5 çıktı. Şimdi 5'ten büyük alabileceği en küçük tam sayı istiyor. O da 6. Bakalım fonksiyonu tanımlı yapıyor mu? Evet, tabanımız 0'dan büyük. Burada 0'dan büyük. Tabanımız 1'den farklı. Herhangi bir tanımsızlık durumu yok. Öyleyse cevabımız 6 olmalı. Gelsin sıradaki sorumuz. Son sorumuz arkadaşlar logaritmanın grafiği ile ilgili. Grafik sorularında her zaman zaten kullandığımız bir yöntem grafiğin üzerindeki noktalardan yola çıkmak. Mesela bu fonksiyonda x yerine 10 yazdığımızda görüntüsü 4 çıkıyormuş. Yani ben bu fonksiyonda x yerine 10 yazarsam görüntü 4 çıkacak ama burada iki tane bilinmeyen var. Demek ki benim bir bilgiyi daha kullanmam lazım. Hangi bilgi var? Bir de işte bakın şurada 2'den büyük bölgede çizilmiş ya grafiğimiz. Bunu kullanacaksınız. Bunu nasıl kullanacaksınız? Şöyle ki buradaki bakın 2'den büyük bölge şu bx eksi 4'ün pozitif olması gerekiyordu ya, hani buranın sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Sonra bu x'i bulabilmek için 4'ü karşıya gönderdin ve her iki tarafı b'ye böldün. Demek ki fonksiyonun grafiği nerede çizilmeli?
4 bölü b'den büyük bölgede çizilmeli. Peki nerede çizilmiş grafiğimiz? 2'den büyük bölgede çizilmiş. İşte arkadaşlar bu 4 bölü b'nin 2 olması gerektiğini anlıyoruz. Eğer 4 bölü b 2'ye eşitse buradan da b değerini 2 bulduk. Şimdi artık 10'un görüntüsünün 4 olduğunu kullanabilirim. Fonksiyonuna getiriyorum. X gördüğüm yere 10'u yazıyorum. Logaritma 10 tabanında 10b, b'yi de 2 bulmuştuk ya burası o zaman 20 eksi 4 oldu. Ve ne çıkması gerekiyor 10'un görüntüsünün? 4 çıkması gerekiyor. Burası 16 yaptı. Bir de burada ok yay yöntemini kullanırsak a üzeri 4 eşittir 16 olmalı. Buradan da a'nın artı 2 ve eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Ama tabanımız eksi 2 olmaz çünkü sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Öyleyse a değeri 2, b değeri 2. Bizden istenen ne? F 2 çarpı 2 yani f4 isteniyor. F fonksiyonda 4'ün görüntüsünü bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Logaritma x gördüğümüz yere 4 yazmamız gerekiyor. A tabanıydı ya, yani 2 tabanında. Sonra şuradaki b'yi ne bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Bir de x yerine 4 yazınca burası da 8 eksi 4 oldu. Yani logaritma 2 tabanında 4'ten bu da 2 üzeri 2. 2 de başa çarpı olarak geçti. Logaritma 2 tabandaki yerine de 1 yazdık. Cevabımız 2 bulundu. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.